Bak bak.
Dur, sen ince kayıt yapıyorsun.
Bak gel bak. Gel gel, tünel var burada.
Kesin kayıt.
İstanbul surları gibi zaten yapılmış bu da. Aynı yükseklikte yani Horasan'la yapılma Bizans suru. Bu şekilde dört köşe vaziyette burayı kuşatıyor. Bunlar Rus surları. Gezdirelim mi? Kara çalışıyor. Burası hani açıldığı zaman alan dört köşe kale çıkacak bu surlar. Dört yeri burası var. Burada. Küçük bir kalede değil bu yani. Yani kitap gibi yapılma. Şey gibi bak, bugün bile bu ustalığı bulamazsın. Taş ustalığını. Bak, şey gibi yapılma. Yani kesilip açılsa çıkacak. Ee, kervansarayına. Üstünde ekim biçiliyor. İçine girilebiliyor.
Girilebiliyormuş.
Kılıç Aslan'ın yaptırdığı burayı. Orhan Kalesi var bir tane de ileride.
Şu alttan iyi gözüküyor. Defineci ya.
Ha, definecilerle talan edilmeden önce kalenin kazılması lazımdı yani.
Demin çok güzel bir
Evet. Belki daha büyüktür, ben dedim sana. Bak açılsın, içinde surlar var. Şeyler var, taşlar var. Gündemde bulunan e, İnegöl'ün tarihiyle ilgili daha önceden e, birkaç açıklama yapıldı. E, gerçek Kulaca Hisar'ın yeri şu anda bulunduğumuz noktadır. Osman Gazi tarafından e, fethedilip e, yıkıldı, yıktırılmıştır. Sebebi de amcaoğlunun İnegöl Tekfurluğu tarafından şehit edilmesidir. Bunun üzerine burada bulunan kale yerle yeksan edilmiştir o dönemde. Halen günümüze kadar surları gelmiş vaziyettedir. Burada yapılacak olan tarihi araştırmalar e, kuruluş döneminin Osmanlı'nın ışık tutacağına inanıyorum. Onun için bu bölge arkeolojik bölge olarak yok olmadan mutlaka ve mutlaka Osmanlı tarihçilerince incelenmelidir.
Hangi bölgedeyiz şu an?
Şu anda Kulaca'dayız. Burası Kulacahisar, Kulucahisar diye geçen bölgedir. Gerçek Kulaca köyü çiftliktir, aşağıdadır. Hemen tepenin arka tarafındaki bölge Kulaca bölgesidir. Fakat bu bölgenin genel adıdır bu Kulaca.
Burada bu kalenin bulunma sebebi yolun buradan geçmesidir. Yolu kontrol eder. Zaten burası yıkıldıktan sonra, yerle bir edildikten sonra Orhan Gazi tarafından yine yakın bir bölgeye başka bir kale yaptırılmıştır. O şu anda e, bir film platosudur orada gösterilen yer. Gerçekte Kulacahisar surlarının aynen meydanda olduğu şu an sekiz yüz yıllık tahribat var tabii, zamanın tahribatı. Tam merkezinde içindeyiz. Bu bastığımız topraklarda e, Osmanlı erleri tarafından ve Osman Gazi tarafından e, savaş yapılmış, fetih yapılmış ve burada e, bizim alperenlerimiz şehit düşmüştür. Burası e, kılıç ve bilek gücüyle o dönem e, küffardan alınmış olan kaledir. Meşhur Kulacahisar Kalesi burasıdır.
Tarihimize verdiğimiz önemde burada ortaya çıkıyor.
Maalesef e, bu bölgeyle ilgili hiçbir arkeolojik çalışma yapılmamıştır. Ne Bursa Müzesi'nde ne İnegöl'de herhangi bir burayla ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Bizler de e, İnegöl'ün yetiştirdiği bir e, hukukçu olarak ben kendim bizzat tarihi araştırmalarda bulundum. İnegöl'ün yerlisi olmamız hesabıyla da bölgede bildiğimiz kaleler var. Bu da Kulacahisar Kalesi'nin olduğu yerdir. Tarihe not düşmek için, gündemde olduğu için de e, buranın açığa çıkması için bu açıklamayı yapma gereği duydum.